Aslı!
Ha! Ay bismillahirrahmanirrahim. Ekrem sen misin? Göremiyorum. Ha!
Aslı benim, korkma.
Kıvılcım tatlım. Niye öyle dürtüp uyandırdı beni? Ödüm patladı canım, ne oldu? Uyuyamadın mı?
Sinir oluyorum Aslı ben.
Neye sinir oluyorsun? Ay yoksa o pis cadılar sana pis pis şakalar mı yaptılar? Ha?
Yok şaka değil Aslı. O ezik beyinleriyle benden daha iyi notlar almışlar. Üstelik o kadar da kopya çektim. Tarih notları hala bacaklarımda duruyor. Ama ne yaparsam yapayım olmuyor. Sonra da böyle uyuyamıyorum Aslı.
Ya Fitnat'la da o kadar konuştum. Yani senin notların yüksek olsun dedim o eziklerden. Parasını da verdim ama herhalde yapamadı kadıncağız.
Aslı o eziklerin hocalarla araları çok iyi. Ondan notları böyle. Yoksa çoktan sınıfta kalmışlardı.
Şey yapalım Kıvılcım. Senin de aranı iyi yapalım hocalarla. Ha? Veririz biraz para, parasıyla değil mi canım bu?
Aslı ben özel ders alacağım.
Tamam canım al. Ha şimdi git özel dersini alırsın sonra.
Aslı hocalarla aramı iyi yaparsın değil mi?
Yaparım canım. Hadi artık git de birazcık uyuyayım canım ben.
Aslı beni başından savmak için söylemiyorsun değil mi?
Tabii tabii alacaksın canım. Hı.
Aslı söz verdin ama.
Ay sus! Sus tamam, özel ders aldıracağım. Git artık hadi git, uykum var.
Tamam Aslı yat sen uyu uyu. <laughs> Bu özel dersler sayesinde sınav sorularına daha rahat ulaşacağım. O kadar özel ders parasına iki sınav sorusunu esirgemez herhalde ya.
Yani ben elimden geleni yaptım Aslı'cığım. Bütün notlarını iki not yükselttim fakat gene de geçememiş sizin ezikleri.
Ay iyi de Fitnatçım, sabaha kadar inanır mısın gözüme uyku girmedi 2 dakika.
Aa, sıkma canını şekerim, sene sonu hallederiz.
Hayır canımı sıktığımdan filan değil Fitnatçım zaten. Kıvılcım ikide bir de gelip dürtükleyip özel ders alacağım Aslı, özel ders alacağım Aslı deyince uyutmadı beni tabii.
Ha, sen o yüzden Alamet Bey'i çağırdın.
Ha, onun için tabii. Şu adamla bir konuşsak da Kıvılcım'a özel ders verse Fitnatçım kabul eder mi acaba?
Aa, verir canım verir. Parasını verdikten sonra ben bile gelip Kıvılcımcığıma özel ders verebilirim.
Ay, canım benim sağ ol, hiç gerek yok.
Oo Aslı Hanım, <laughs> merhaba.
Buyurun Alamet Beyciğim, buyurun.
Buyuralım, buyuralım.
Ay merhabalar. Aslında Alamet Bey, hayırlı bir iş için rahatsız ettim ben sizi.
Ne yalan söyleyeyim, böyle bir teklifi bekliyordum. Hayatımın ikinci baharındayım. Kim bu şanslı kız?
Kıvılcım?
Kıvılcım. Çıkartamadım. Nereden tanışıyoruz Kıvılcım'la?
Benim kızım hani böyle lülü lülü saçlı.
Aa, Alamet Beyciğim, hani kendini şişiren kız var ya böyle balon balığı gibi. Öğrenciniz Kıvılcım. Hop.
<laughs>
Aa Kıvılcım, aa Kıvılcım, yanlış anlamayın Aslı Hanım ama <laughs> öğrencilerin öğretmenlerini beğenmesi normal bir durum. Hele böyle el yüzü düzgün olunca <laughs> öğrenci de size karşı bir hayranlık, böyle duvarlara afişler yapıştırma filan önüne geçemezsiniz. Normal, normal.
Alamet Beyciğim, Aslı Hanım sizden Kıvılcım'a özel ders vermenizi istiyor. Ücreti mukabilinde tabii.
Ücreti mukabilinde.
Ücreti mukabilinde.
Özel ders.
Özel ders.
Özel ders.
Tamam olur tabii ki canım. <laughs> Sonuçta engin cebir bilgimizi gelecek nesillere aktarmak gerek değil mi?
Değil mi, değil mi?
<laughs>
<laughs> Değil, değil. O zaman ne zaman başlayabilirsiniz?
Hemen bugün başlarım. Yani fiyatı verirseniz çabucak.
Aa, öyle mi? Bu öğlen müsait misiniz?
Değilim ama olurum. Fiyat biraz artar.
Ay hiç önemli değil, hiç önemli değil. İstediğiniz parayı veririz. Benim kızımın mutluluğu her şeyden önemli.
Değil mi, değil mi?
Değil mi? Değil mi? <laughs>
Değil mi, değil mi? <laughs> Bugün okuldan sonra gelirsiniz artık değil mi?
Gelirim gelirim tabii tabii. <laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere Alamet.
Hoşça kalın, iyi günler.
İyi dersler.
<laughs>
O zaman biz de okuldan sonra beraber alışverişe çıkalım Aslı'cığım. Hazır ben de kredi kartlarımı iptal ettirmiş gene. Ay 40 milyon yıllık kart ücreti alıyorlar. İptal ettirdim. Ay ne oldu? Su iç.
Kime bakmıştınız?
Anlamadım.
Yani sizin sormanız gerek. Kime bakmıştınız diye.
He, doğru dediniz. Kime bakmıştınız? Tanıdık mısınız? Yoksa Aslan'ın akrabası mısınız? Ay, değilsiniz değil mi? Allah aşkına söylemeyin. Zülfikar abinin arkadaşı mısınız?
Ne kadar güzel sorular soruyorsunuz öyle. Şey hanım.
Kader.
Kader. Ne güzel bir isim. Ben de Alamet.
Memnun oldum Alamet Bey.
Ben de memnun oldum. Ben Kıvılcım'a özel cebir dersi vermek için geldim. Matematik öğretmeniyim.
Ya öğretmen misiniz? Hangi okul? Çok para kazanıyorsunuz mu?
Ya idare ediyor işte. Ama 3 ay tatili var. Öp de başına koy. <laughs>
Doğru. Ben şimdi küçük hanıma haber vereyim mi? Yoksa beklemek mi istersiniz? Ne yapayım şimdi ben?
Ya önce oturun şöyle, oturun. Bir iki kelimenin belini kıralım, tanışalım. İlla gelir gelmez matematik dersine başlayacak değiliz ya.
Ben yeni çay demlediydim. Dökeyim bir tane.
Peki. Ya yani koyun. Ne kadar tatlı ya. Yürüyor pıtır pıtır. <laughs> Çok güzel, çok. Ah evim, evim, güzel evim. Çok özlemişim evimi. Ne günlerim geçti burada kinyas olarak ya. <laughs> Bizim yumuduk ne yapıyor acaba? <laughs> Ya çok güzel ya. Vallahi vuruldum. Demek benim gibi bir matematik dehasından matematik dersi almak istiyorsun Beynamaz.
Evet hocam.
Çok mu seviyorsun matematiği?
Evet ya, rüyalarıma bile giriyor, sormayın.
Akşam yağlı yemişsindir, gaz yapmıştır. <laughs>
Ama bir türlü anlayamıyorum ben hocam.
Kolay kolay matematik hallolur. Ah. Pıtır pıtır mı? Bir şey soracağım.
Hı.
Hep burada mı çalışıyor Kader Hanım?
Evet hocam, burada çalışıyor. Niye sordunuz ki?
Ay yok, öyle aklıma geldi canım. Hoca olsak da bizim de bilmediğimiz şeyler oluyor Beynamaz.
Güzel kız ama değil mi?
Kim?
Kader.
Ama ben bakmam öyle bakmam.
Ama isterseniz ben sizin aranızı yapabilirim.
Senin dilin ne söylüyor kız? <laughs> Çöp çatasına bak.
Yaparım tabii ama eğer siz isterseniz tabii.
Ya olur mu ki yani bana gider mi?
Gider tabii gider. Hem siz çok yakışıklısınız. O da size layık olması da güzel kız Allah için.
Olur olur. Ya o zaman sen yap bir şeyler ya. He anamıza.
Tamam, ben hallederim. Ama eğer ben yazılıdan yüksek not alamazsam yani konuşacağım şeye konsantre olamayabilirim yani.
Aferin sana çakal. Yaban çakalı. <laughs> İstediğin şeyi elde etmek için her şeyi yapacaksın. İstediğin şeyi elde etmek için babanı bile tanımayacaksın.
Tanımıyorum zaten hocam. O zaman ben yukarıda oyuncaklarımı toplarken siz de belki sınavda çıkacak soruların cevaplarını yazmak istersiniz. Hem ben gideyim de siz böyle baş başa kalın.
Güzel. Sen hiç merak etme. Sen soruları masanın üzerinde bil. Ya haydi bizi yalnız bırak.
Dersiniz benim yüzümden bölünmedi ya Alamet Hoca.
Bana sevgilim de. Ne diyorum ben? Yani tabii ki dersim bölünmedi. Ayrıca bölünecekse de sevgi yüzünden bölünsün.
Ben toz alsam sizin dikkatiniz dağılmaz değil mi?
Ne mümkün? Ne mümkün? Sizin gibi bir güzellik bu odanın tozunu attırırken benim böylesine adi bir matematik dersiyle uğraşmam mümkün mü? Ya matematik kaçmıyor ya.
Ben de kaçmıyorum. Ay yani o anlamda değil.
Ya kaçan kovalanır demişler ya. Çok doğru demişler. Ah ben küçükken kovalamacı oyunlarında müthiştim. Anında tazı gibi koşar yakalardım adamı. <laughs> Mahalledekiler bana deli olurdu. Bana manyak alamet derlerdi, manyak. Ben bir kardeşim Hacer oynarım ki, ah lastik oyunu biliyor musun? Kardeşim Hacer dolapları açar. Annesi gelince pır diye kaçar. Etek bulur, İngiliz turist, derelere baston, nillere gözük, cami hoca, kızlara koca. Mahalledekiler canlara gülür. Alamet! Bravo! Nümayiş! Heveran! Ne günlerdi ya. <laughs> Sizle paylaşmak istedim bunları. <laughs> Siz yalnız mısınız?
Yo, müstesna teyzem var, Zülfikar abim var.
Demek yalnızsınız ya. Sizin gibi bir güzellik doğada yok böylesi ya. Ya gamzeleri de var ya, gamzelere bak. <laughs>